Herkese merhaba, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere diyet tarifle geldim. İster kahvaltıda tüketin, isterseniz de tatlı krizlerinizde. İyi seyirler diliyorum ve hemen tarifime başlıyorum. üç tatlı kaşığı chia tohumunu bir kasemize alalım. Üzerine bir su bardağından iki parmak eksik olacak şekilde sütümüzü ekleyelim. bir yemek kaşığı da balımızı ekleyelim. Daha sonrasında karıştırdıktan sonra kenara alalım. on beş dakika bekletelim. Başka bir kasemize de üç yemek kaşığı yulafımızı ekleyelim. Yarım su bardağı da su ilavesi yapalım. Karıştırdıktan sonra on beş dakikada yulafımızı bekletelim. iki tane mandalina, bir tane de elma kullanıyorum. Mandalinanın kabuklarını soyalım. Üzerindeki beyaz zarlarını da alalım. Üzerindeki beyaz zarlarını alma sebebim tadını bozmaması için. Tırnaklarım olmadığı için çok fazla temizleyemedim. Daha sonrasında bıçak yardımıyla tertemiz yaptım. Tam orta kısmındaki beyaz kısmını da alalım. Elmanın yerine isterseniz muz da kullanabilirsiniz. Ben elmayı kabuklarıyla beraber kullandım. İsteğe bağlı kabuklarını soyabilirsiniz. Dörde bölüyorum. Tam orta kısmını alıyorum. Sonrasında da küp küp doğrayalım. Bütün hazırlıklarımızı robotun içerisine alaraktan püre haline getirmemiz gerekiyor. İlk önce meyveleri ekliyorum. Daha sonrasında da on beş dakikadır bekletmiş olduğum chia tohumuyla yulafı ekliyorum. Chia tohumu görmüş olduğunuz gibi şişmeye başlamış. Hemen ekliyorum. Yulafımızın kıvamı da bu şekilde, onu da ekleyelim.
Püre haline gelene kadar çekelim. Çekilmiş hali bu şekilde oluyor. Böyle kaşık kaşık yemelik harika oluyor. Söylemiş olduğum gibi ister kahvaltıda tüketin, isterseniz tatlı krizlerinizde gerçekten çok güzel oluyor. Vermiş olduğum ölçüler iki kişiliktir. Hemen kaselerime bölüyorum. Kaselere böldükten sonra hemen yiyebilirsiniz. Ben birazcık böyle görsellik açısından da biraz şıklık olsun diye biraz daha bal gezdirdim. Biraz tarçın ekledim ve doğramış olduğumda bademleri ekledim. Badem yerine ceviz kullanabilirsiniz, fıstık kullanabilirsiniz. Pişirme işlemi gerektirmeden hemen şipşak yapmalık harika bir tarif oluyor. Kesinlikle de tavsiye ediyorum. Kaselere böldükten sonra hemen yiyebilirsiniz. Tarifimi nasıl buldunuz yorum kısmına yazın. Denedikten sonra da fikirlerinizi lütfen bizlerle paylaşın. Çünkü ne kadar güzel oldu mutlaka deneyin desem de sizlerin yorumu bizlerin referansı oluyor. O yüzden de bu kısımda sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni tariflerimden de haberiniz olsun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Allah nasip ederse yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.